Geçtiğimiz günlerde haber ajanslarına Türkiye'nin fakirleşmesi noktasında bir anketler yapılmış, yayınlandı. Evet. Kahramanmaraş en hızlı fakirleşen ilk on içinde altıncı sırada. onuncu sırada Gaziantep var. Çünkü ben bir yerde yazdım, sosyal medyada evet. bunu altında yazıyor. E onuncu sırada Gaziantep var, ne diyor onu yazmıyorsun? Abi ben bir Maraşlı olarak Gaziantep'i ne rakibim görüyorum ne de rekabet yapmak istiyorum. Yani şimdi havaalanı olayında da Antep uçak iniyor, Maraş inmiyor. Ya abicim şu Antep fobisinden de şu şehrin insanı bir kurtaralım ya. Bunu da ben doğru bulmayanlardanım. Bir de yönümüzü Kayseri'ye çevirelim, Adıyaman'a çevirelim. Biz Gaziantep'in oynadığı ligde oynayan bir şehir değiliz. Gaziantep'in yıllık ihracatı yirmi milyar dolar. E Kahramanmaraş'ın yıllık ihracatı bir buçuk milyar dolar. Sen abi Gaziantep'le boy ölçüşmeye çalışırsan hep tokat yiyen tarafta olursun. Bizi Adıyaman'da, Adıyaman'da biraz bizden küçük, Malatya'yla karşılaştıralım. Kayseri'yle karşılaştıralım. Kayseri'de de sefer iptaller oluyor, Malatya'da da oluyor. Adıyaman'ı saymıyorum. Adıyaman sosyal medyasına bakıyorum. Orada da Kahramanmaraş uçak iniyor, Adıyaman'a neden uçak inmiyor diyor. Çünkü oradaki insanlar biliyor. Ya Gaziantep'le boy ölçüşemeyiz.